Yapıyorsun sen onunla?
Go.
Yap bakayım. Ah, bir daha yap. E, bunu içine koy. Hı, yap bakayım. Ah! Ne oldu? Ne çıkıyor onun içinden?
Go.
Ay, ağzına sokma. Ağzına sokma.
Go.
Gol oldu.
Go.
Evet. Cırcır olursun Nisa.
Go.
Aa, gol yaptı Nisa. Gol mü yaptın sen?
Go.
Kim aldı bunu sana?
Ana.
Annem, annem aldı.
Ana. Baba.
Baban mı aldı?
Abi değil.
Abin mi aldı?
Ana.
Kim aldı, bir karar ver.
Ana.
Evet, anne aldı. Abin gelince abine de göster, tamam mı?
Abisi.
Evet, gol yapıyorum de. Abi gol gol de.
A.
Evet, abi gol gol de. Ne diyeceğim Burak'a?
A. A.
Burak'a ne diyeceksin? Abi gol.
Go. Ya.
Abi gol. Ağzına sokma. Abi gol. Tamam, yok bir şey. Ne diyeceksin abine?
Bia.
Gol.
Go.
Ah! Sen nasıl gol yapıyorsun? He?
Gittim.
Sen nasıl gol yapıyorsun? Yap bakayım. Allah! Allah! Ah!
Ana.
Efendim. Tam olsun, bir şey olmaz.
Ana.
Hadi bir daha gol yap. Aferin sana. Ah! Gol.
Go.
Gol. Yap bakayım gol. Dökme ama, dikkat et, tamam mı? Hadi gol yap. Ah! Küçük gol oldu. Böyle. Ay! Kız düştü. Getir.
Ana.
Heh, yap hadi. Aha! Küçük küçük goller oldu.
Ana.
Üfle, üfle, üfle. Ben yapayım dur, ben yapayım dur. Aa, olmadı. Ah! Kocaman gol çıktı Nisa, gördün mü? Sen de yap. Ah! Ya! Gol yapıyor. Patladı. Bom.
Mom.
Bom.
Mom.
Bom. Nisa bir kere mandalina desene.
Mom.
Mandalina.
Ma, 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 ma.
Hayır, mandalina.
Ma, na, ma, na, ma, na.
Go.
Go.
Mandalina der misin?
Bia. Ma, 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 ma.
Öyle değil ama mandalina de. Elma der misin?
Go. Ama.
Portakal.
Mabida.
Ananas.
Ana mama.
<laughs> Nisa gol oldu evet.
Go.
Greyfurt der misin?
Babida.
Greyfurt.
Tiga.
<laughs> Kivi de bakayım.
Mabida.
Hayır, kivi.
Bak.
Kivi.
Bak. Bak.
Muz.
Mong.
Çilek.
Mong.
Çilek.
Bade.
Çilek. Nisa çilek desene. Çilek.
Go.
Tamam, gol oldu. Çilek de.
Ma ibida da.
Oho, ne dedin kızım çilek yerine? Patlıcan de.
Mabida.
Patlıcan.
Mabida.
Biber.
Mabida.
Biber.
Baby da.
Domates.
Mama da.
Patates.
Mabida.
Patates.
Go.
Kediyi çağır. Köpeği çağır. Ağzına sokma kız, cırcır olacaksın. Nisa, köpeği çağır.
Wa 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 wa.
İneği çağır.
Mu. Au.
Kuşları çağır, kuşları çağır. Kuşları çağır bakayım. Kuşlar nasıl çağrılıyor? Cik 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 cik.
Go.
Kuşları çağırsana. Kuşları çağırır mısın? Cik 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 cik. Kız bir sürü gol yaptın. Bana bir kere öpücük verir misin? Hoşça kal de.
Mabida.
Hoşça kal.
Bibida.
Güle güle.
Manana.
Güle güle.
Bibida.
Görüşürüz.
Mabida.
Allah.
<laughs> No, no, no.